Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> He?
Ben demeden beni benden alan olmasaydı bunları birbirine bağlayamazdım. Geçmişte olanları boş ver deyip ağlayamazsın. İçine dert düşer be sevgilim benim deyip de gördün o sevdiğin demin. Her şeyi unutup çekildi kenara, yani gerçekten acıtmak değil. Pasif bir direniş sergiledim. Senin aksine kabul etmedim her geleni. Kahve dışında bir şey kullanmadım ama herkes dedi saklama iğneleri. Allah'la bir kankalık münasebetlerinde bir yorgunum bugün. Yani sayende giderler de var, annem de dahil, üzgünüm gülüm. Sırtının her tarafında varım, buna rağmen kalmadın hiçbir yanımda. Sankilerle gitme der mi der demez anladı, zamanla çekti kanımdan. Herkes seni benden, beni benden esirgerken gidip erkenden topladım bizi ve de yaranamadım sana varlığımın bitik ilişkisi. Ben yere göğe sığdıramadım seni, bir hoşça kala sığdır hep beni. Ergene işimde bir gece kulübünde bir herifle git yatağımda seril. Hep sokağımda beklerim değil mi? Sik beklerim artık, gebertenim gebertenim oldu ve tecrübe olanların arkasında bırak beni.
Gördünüz mü?